Değerli hocalarım, hoş geldiniz dersimize. Bugünkü dersimizde bu ekranda görmüş olduğunuz Osmanlı Devlet Arşivlerinde indirdiğim Rika metni arşiv belgesini okuyacağız. Geçen dersimizde katılamayanlar YouTube'da kaydını göreceklerdir. Geçen dersimizde okuduğumuz Hayme Ana Türbesi ile ilgili belgelerden bir tanesi de bu. Hayme Ana Türbesi Kütahya'nın Domaniç ilçesinin Çarşamba köyünde, ki Ali Osman Hocam da orayı bilecektir. Orada görev yaptı kendisi ilçede. Çarşamba köyünde bulunan bir türbe. Ertuğrul Gazi'nin annesine ait bir türbe. İkinci Abdülhamit Han bu türbeyi buldurup, yani yerini tespit ettirip türbe yaptırıyor 1890'larda. Daha sonra bu türbe 10 yıl sonra bir tadilat geçiriyor. İşte bugün okuyacağımız belge o tadilat esnasında yapılan bir saygısızlığı soruşturan belgelerden bir tanesi. Aslında 10-15 tane belge var burada. İşte şahıslara sorulan, ilçeye, köye sorulan sorguları içeren raporlar vesaireler. Bu da hemen bakalım nereye yazılmış. Evet. İnegöl Emlak Hümayun İdaresi Memurluğu'na yazılmış. Bakalım neler söylüyor. Burada biraz olayı anlayacağız ki dosya uzun. Evet, Rika bir arşiv belgesi arkadaşlar. Kalemi aldım. Ne diyor burada? Antet kısmında İnegöl kazası. Kaymakamlığı yazıyor. Silinmiş biraz. Tahminle okuyoruz. Numarası da adedi de 441. Şöyle büyüklüğü iyi mi arkadaşlar belgenin? Yazının okunurluğu açısından iyi gibi.
İyi hocam.
Şöyle İnegöl.
Biraz daha büyütebilir miyiz hocam?
Biraz daha büyütelim ama alt satırlara gelince evet şöyle yaparız. Genişletiriz onu. Bir saniye şöyle yapalım. Şöyle. İnegöl demiştik. Siz oraya bakabilirim ben ekranı ayarlarken. Öyle. Evet. Böyle uygun gibi.
İnegöl, Emlak.
Evet. İnegöl. Emlak. Emlak-ı Hümayun İdaresi. Şurada bakın idaresi.
Memuriyesi canibi valasına.
Emlak-ı Hümayun İdaresi memurluğu, evet şurası. Canibi valasına. Aliyesine, işte bunlar bu kelimeler farklı makamlara farklı kelimeler kullanılıyor. Canibi valası. İnegöl'ün Emlak Hümayun olduğu için idare vala diye söyledi. Canibi alisine diye de geçiyor çoğu zaman. O zaman biraz daha yüksek makamlar galiba. Canibi valasına dedi. İnegöl Emlak Hümayun, yani Milli Emlak diyebiliriz bugünkü. Milli Emlak Müdürlüğü'ne, ilçelerdeki bunun müdürlüğüne yazılmış.
Evet, bakalım ne diyor? İzzetlü,
Efendim. Evet.
İzzetlü efendim. İzzetlü efendim. Evet, bu kelime geçen hafta okuduğumuz, aynı konuyla ilgili okuduğumuz belgede de geçmişti. Cedde kelimesi, cedde. Yani ceddin müennesi. Cedde de hanım olan ecdattan kimseler. Cedde i, terkip için işaretini koymuş. Cedde i, macide diyeceğim ama sanki dal biraz başka bir kelime olabilir mi diye bakıyorum. Macide i. Evet, sanki öyle gibi ama evet, bu dal olsa gerek. Cedde-i, Macide-i, Cenabı Tacidarı Azami'den. Ne dedi şimdi bu? Yani Cenabı Tacidar-ı Azami dediği kim? Padişahımız, Efendimiz. Padişahımızın nesi? Annelerinden, yani ebelerinden diyelim günümüz tabiriyle. Annelerinden dedi şimdi şu ana kadar onu söyledi. Tekrar edersek. Cedde-i, Macide-i, Cenab-ı Tacidari Azami'den. Okuyalım ismi.
Hayme.
Hayme Ana. Evet.
Hayme Ana.
Hayme Ana. Tabet Seraha.
Seraha.
Tabe Serahu diye geçer erkeklerde. Tabet Seraha.
Hazretlerinin.
Evet, o da bir övgü sözü bu. Bir dua sözü. Şimdi anlamını hatırlayamadım. Tabet Seraha Hazretlerinin Doman için, Domaniç, kef de koymuş Nazalnun. Doman için hangi köyüydü?
Çarşamba.
Çeharşembe, yani Çarşamba karyesinde vaki
Türbe.
Türbe-i Şerifesinin.
Çok güzel. Türbe-i Şerifesinin, Türbe-i Şerifesinin, şöyle yapalım bir saniye hocam.
İnşaat.
Evet. Türbe-i Şerifesinin neredeyiz? Heh, şuradayız. İnşaatına. İnşaatına. Şu kef, çim,
Geçen.
Geçen.
nun. Geçen. Güzel. Geçen 307 yılı söyleyecek burada, hemen anladık. Geçen 307 senesine. 307 senesine. Hemen bakalım 307 senesi nereye tekabül ediyor arkadaşlar. Şöyle diyelim, şuradan bir rastgele ay seçelim.
1300'lü yıllara tekabül eder.
Evet.
Yok, 1200'lü.
1890 olması lazım. Evet, 1891.
Ha, 1307.
Tabii. 1307, 1891. Yani ne dedi? Geçen 307 senesine
Mübaşeret.
Burada bir kelime daha var. Senesinde. Senesinde. Şimdi burada soru soruyor arkadaşlar. Diyor ki Ceddi Macide Cenabı Tacidar-ı Azami'den Haymana Tabe Serah Hazretleri'nin Domaniç'in Çarşamba Karyesi'nde vaki Türbe-i Şerifesi'nin inşaatına geçen 307 senesinde mi mübaşeret edilmiştir? Soru soruyor. Sorular gelecek arka arkaya.
Hı.
Yani Emlak Müdürlüğü'ne soruyor İstanbul. Yani o zaman mı başlandı diyor. Yani ne dedi? 1891'de mi başlandı diyor.
Hı.
1891. Bunu not edelim şuraya. Devam edelim. İkinci soruyu alalım. Evet. Ve burada değil mi?
Evet.
Evet. Evet, burada.
Bu. Ve burada tatil
Burada tatil edilerek sonra
tekrar
tekrar devam olunmak bakın şurası.
tekrar
Suretiyle
mi
mi ikmal olunmuştur? Yani önce bir durak, yani inşaat durakladı mı diyor. Bu ilk yapımından bahsediyor arkadaşlar. İlk yapımı, inşaatı. Ben bir böyle belgeye de rastlamıştım. Bir kış vakti olduğu için duraklıyor galiba. Onu soruyor burada. Evet, suretiyle mi ikmal olunmuştur? Tamam, onu da anladık. İkinci soru. Devam edelim. Ve inşaatın
Tarihi
tarihi
Tarih,
mübaşereti.
mübaşeretiyle, yani inşaatın başlama tarihiyle, tarihi
İkmal.
İkmal ve
mübaşeretiyle ikmali ve
müddeti.
müddeti tatili nedir? Yani ne zaman başladı, ne zaman ara verildi ve onları yazın diyor. Devam ettik.
Ve gariye
Şimdi şurayı ben de ilk bakışta okuyamamıştım. Hemen arkasına baktım.
Kubbe mi hocam?
Evet. Kurşunlar dedi ya, hemen kurşun kubbe falan.
Kubbe-i kurşunların. Evet.
Kubbeye ve kubbeye kurşunların tedarikiyle ferşi, yani ya kurşunların yayılması, onun konulması oraya kubbeye.
Kubbeye kurşunları.
Ferşi kimler marifetiyle hangi tarihte vuku bulmuştur? Ha, kurşunları kimler yerleştirir diyor kubbeye.
Evet, güzel. Devam edelim. Ve bu
Ve bu ferşe
Ferşiyat ferşiyat
evet, ferşiyat yani döşeme. Bu kurşunları döşemek çatıya, kubbeye.
Ferşiyat dahi değil mi hocam?
Ferşiyat dahi inşaatı müteakip mi icra edilmiş ve veya tedarik olunamayarak arada bir müddet fasıla verilmiş midir?
dahi
Evet, iddiaları duymuş demek ki. Onları buraya soruyor veya başka bir şey araştırmak için belli soruları yöneltiyor. Emlak, İnegöl Emlak Humayun memuruna. Şöyle biraz daha yukarıya alalım. Kurşunları kimler döşedi diyor, yoksa döşenirken hemen mi döşendi, yoksa inşaattan sonra mı döşendi diyor. Bunları bana bildir diyor. Devam edelim. Neredeyiz? Tedariki. Evet. Fasıla verilmiş mi dedi.
ve inşa ve inşaatın ve inşaatın
Şurada inşa diye başlamış. Silmiş. Onu okumuyoruz. Ve inşaatın, evet. Bu da çok güncel bir kelime. Günümüzde çokça kullanıyoruz. İnşaat yapan kişiye ne diyoruz?
Müteahhit
müteahhit
Müteahhit.
Evet, müteahhit.
müteahhidi
Müteahhit kelimesinin müteahhit diyoruz ya biz günlük dilde. Tabii ki onun doğrusunu biliyorsunuz. Hemen şuraya yazalım. Müteahhit. Yani
taahhüt eden
taahhüt eden, söz veren. İşte <laughs> kelimenin anlamıyla yapılan işin bu kadar tezat olduğu herhalde başka bir kelime yoktur. Veya bir ülke yoktur mu diyelim. Söz veriyor şu zaman bitireceğim şöyle olacak ama hiç sözün tutulduğu da görülmüş değildir. Evet, müteahhit kelimesini de bu şekilde tekrar ettikten sonra devam edelim. İnşaatın müteahhidi Dimitri mi?
Kalfa.
Dimitri olur mu doğrusu? Evet, Dimitri.
Dimitri Kalfa.
Dimitri Kalfa ve Usta Tanaş. Şimdi Ermeni genelde biliyorsunuz eskiden yapı işleri, taş işçilikleri Ermeniler tarafından yapılıyor genellikle. Dimitri Kalfa ve Usta Tanaş hangi tarihten hangi tarihe kadar türbede işlemişlerdir? Türbede hangi tarihten hangi tarihe kadar çalıştılar diyor. Evet, bakalım ben <laughs> bahsettiğim hususluk burada da herhalde bahsi geçmeyecek başka belgede. Ben onu söyleyeceğim ama ilerleyen şeylerde, satırlarda ne olduğunu söyleyelim. Çünkü ikidir söylüyoruz, o denk gelmedi. Evet, bu ustalarla ilgili bir durum var. Bakacağız şimdi. Bu, ne kadar çalıştılar bu ikisi diyor. Devam edelim. Ve
ve
Orada.
ve arada ve arada galiba arada
Ve orada
Ve arada inşaatı
İnşaatı
İnşaatı takip
tatil
tatil
etmemişler ise.
etmişler ise, etmişler. İnşaatı tatil etmişler ise, şuradayız. Ne misüllü, ne gibi, ne misül, ne gibi, ne gibi bir sebep ve mecburiyet saikasıyla, yani nasıl bir sebep, neden diyor inşaatı tatil ettiler.
ne bir sebep
Terk diyor, terk, saikasıyla terk ve tatil eylemişlerdir. Yani inşaatı bıraktılar mı? Bıraktılarsa hangi sebeple terk ettiler ve ara verdiler inşaata diyor. Ve evvelce yapılan resim ve okuyalım.
Haritada.
Harita.
Haritada.
Evet, haritada. Resim ve haritada. Yukarıya alalım biraz daha. Bir tık daha alalım.
Tür,
Bir tık daha.
türbenin.
Evet, bir tık kelimesi sizce Türkçe'ye uygun bir kelime mi arkadaşlar? Bir tık daha alıyorum yukarıya.
Çok dijital bir kelime hocam.
<laughs> Şimdi Adnan abi haklısın. Şöyle ben de öyle düşünüyorum. Türkçe öğretmeniyiz ya, hemen böyle kelimeleri şey yaparız bir şeyle.
Yani bu bir tık kelimesi sanki bu bilgisayar çıktıktan sonra bu mouse'daki tık var ya, ondan sonra.
Tabii tabii yeni bir kelime. Yeni bir kelime ancak şeye baktım TDK'ya. TDK'ya sözlüğe girmiş bu kelime. Tık kelimesi sözlükte var bu anlamıyla. Bir tık daha sesini açar mısın radyonun gibi bir cümledeki geçen tık kelimesi sözlükte var arkadaşlar. Artık biliyorsunuz zaten sözlükler yaşayan dilin tespit edildiği kitaplardır. Yoksa sözlük dili oluşturmaz. Kullanılıyor artık. Biz de kullandık bakın. Bir tık. Bir tık daha yukarıya aldık. Mevzuyu dağıtmadan devam edelim. Fotoğraf, harita dedik. Haritada, evet, resim ve haritada türbenin
Türbenin dahil
dahili zemininin tahta döşenilerek
irtifa
irtifaı için, yani yükseltilmesi için bir lüzum ve derunundaki, yani içindeki tahta döşenilerek tabanı yükseltmek için de derunundaki merkadi ki münevverenin, yani de içindeki kabirin, sandukanın diyelim biz buna.
an
Merkat, kabiri biliyorsunuz. Merkadı paki münevverenin, yani Hayme Ana'nın mezarının, merkadinin ne olmuş orada?
Ha, burada söylüyorum zaten. Tamam. Olay bu.
Kap taş mı diyor hocam?
Bu kelime ne?
Kap kap.
Yok. Ayın var, T var, Y var, kaf var. Atik.
Ha, atik.
Atik. Eski. Tarihi de diyebiliriz. Atik taş sandukasının, evet. Eski bir taş sanduka varmış. Eski kabirde sandukasının tahta sanduka ile hangi sebeple yapıyorlar bunu?
Bak,
Yükseltmek için. Zeminini tahta döşüyorlar. Sonra yükseltmek için de sandukanın eski taş sandukasının tahta sanduka ile ne yapacaklar tabii ki? Değiştirecekler. Bu kelime ne?
tebdil.
Tebdil. Evet. Teblil ve tağyiri için. Tağyir de bozmak. Yani değiştirmek. Taş sandukayı kaldırıp tahta sanduka koymuşlar. Tebdil ve tağyiri şöyle tekrar başa alırsak. Atik taş sandukasının tahta sanduka ile tebdil ve tağyiri için bir kaydu hareka, hare yok.
Sarah.
Kaydu sarahat olacak bu. Evet.
Sarah.
Evet, bir kaydu sarahat, kayıt ve sarahat münderiç midir? Yani bu, böyle yapıldığına dair bir kaydınız var mı, bilginiz var mı diyor. Velhasıl Merkad-ı Mübareke'nin taş sandukasının şikest, yani kırmış sandukayı.
Kırılmak.
Ermeni ustamız Tanaş kırmış. Şikest ve ref'iyle, yani kırılıp kaldırılmış. Kaldırmış sandukayı. Taşı kaldırmış. Şikest ve ref'iyle tahta sandukanın vazını, yani onun konulmasını,
Vazını değil hocam sanki.
vazını, efendim,
Ona vazını değil herhalde sanki.
vazını olmuş.
Vaz ima gibi orada sonda bir ma var herhalde.
Yok yok. Vazını'daki Y var ya hocam o.
Ha.
Vazını, vazını ne gibi? Şurası ne gibi ama buradan nunun noktası ve gibinin noktaları kaybolmuş. Bunun siyak ve sibakından anlıyoruz. Ne gibi bir emrü mezuniyete diye devam ediyor. Evet, tahta sandukanın vazını, yani mermeri kırıp kaldırıp diyor tahta sandukayı koymayı ne gibi bir emir ve mezuniyete, yani izine müstenittir. Hangi izne tabi olarak, hangi emirle bunu yapmış diyor.
Devam edelim. Kuyut diyeceğiz. Evet. Kuyudu resmiye. Resmi kayıtlar. Kuyudu resmiyeyi idareye müsteniden, yani resmi kayıtlara, idarenin resmi kayıtlarına dayanılarak bir tafsil, yani böyle bir resmi bir kayıtlarınıza bakarak diyor bu soruları cevaplayın diyor yani kısaca.
İdareyi.
Bir tafsil, ber tafsil olabilir. Ber tafsil zeylen beyanı mütemennadır efendim.
Beyanı.
Yok, bu bir tafsil olması lazım. Evet. Kuyudu resmi idareye müsteneden bir tafsil zeylen, bir tafsil de olmadı. Ber tafsil daha mı uygun olacak? Zeylen yani eklenerek diyor. Yani bir derim, bir diyelim buna. Ber olma ihtimali de var ama bir daha uygun olacak gibi sanki. Bir tafsil zeylen, bir tafsil ekleyerek, açıklamayı ekleyerek diyor. Beyanı mütemennadır. Yani temenni ediliyor, isteniyor. Efendim istiyoruz diyor. Burada biraz daha kibarlaşmış ama aslında emrediyor yani burada. Bunu gönderin diyor. 23 Fi 23 Recep 319. Bu tarihi bir yazalım. Bakalım hangi tarihte istenmiş. 23 Recep. Kaç demişti? 310, 1319.
1310.
Bakalım hangi tarihte? 1901. Bakın 10 yıl sonra oluyor bu. 10 yıl sonra.
Hocam, tarih değiştirmenin linkini bir paylaşır mısınız bizimle?
Zaten paylaşalım hocam. O Türk Tarih Kurumu'nda var. Evet, paylaşayım. Onu da paylaşayım. Adnan.
Tamam, linkini paylaşırsanız biz aramayalım.
Tabii ki. Aha. Şimdi 23 Recep 319 ve Fi 22 Teşrini evvel 318 bu tarihleri kaydetmiş. İnegöl Kaymakamlığı. Bunu kaymakamlık, özür dilerim ben İstanbul derim değil mi? Evet. Kaymakamlık yine aynı İnegöl'deki emlak memuruna yazıyor bunu. Kimmiş kaymakam? Murat mı? Cemal. Evet. Ahmet. Evet. Ahmet Murat olabilir. Evet. Ahmet Murat sanki. Elif'i de ortak kullanmış gibi.
Ve sonunda Y var.
Ama Y var. Dur. Ne olacak? Hamdi.
Hamdi olabilir.
Murat Hamdi olabilir mi? Murat Hamdi. Evet. Murat Hamdi sanki daha uygun gibi. Kaymakam Murat Hamdi Bey. Doğruysa okuduğumuz mühür. Bunu istemiş. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde RİKA arşiv belgesi dersimizde de bu belgeyi okuduk. Kütahya'nın Domaniç ilçesinin Çarşamba köyündeki Hayme Ana, yani Ertuğrul Gazi'nin annesi Hayme Ana'nın mezarında inşaat yapılırken eski taş sandukanın kırılıp kaldırılıp yerine tahta bir sandukanın konulduğunu ihbarı almış hükümet. Onu da bu konuda kayıt var mı? Neye göre yapılmış? Ustalar niye böyle bir şey yapmışlar? Bunu soruşturuyor arkadaşlar. Bu belgenin bulunduğu dosyada için 10-15 tane belge var. Bunun tafsilatlı ayrı bir şekilde bunlara giriyor. Köydeki insanlara soruyor, Domaniç'teki bazı insanlara soruyor, onlara sorguları, cevapları, uzun bir tahkikat şeyi var. Geçen hafta da bunun raporunu okumuştuk zaten. Ya özür dilerim, raporu bununla ilgili değil. Rapor türbeye gönderilen eşyalarla ilgiliydi. Evet, dersimizde bitmek üzere, bir dakika kalmış. Bugünkü RİKA arşiv belgesi okuma dersimiz de burada bitiyor arkadaşlar. Sizin söyleyeceğiniz, ekleyeceğiniz, hatırlatacağınız bir şey varsa dinleyelim. Yoksa veda edelim. Değerli arkadaşlar, 11 kişiyle dersimizi nihayete erdirmiş oluyoruz. Var mı sizden gelecek bir cümle, söz? Yok. Teşekkür ediyorum o zaman. Bugünkü dersimizde burada sona eriyor. Hepinize dersimize gösterdiğiniz ilgiden dolayı teşekkür ediyorum. Bir dahaki dersimizde pazartesi günü yine aynı saatte 22'de görüşmek üzere. Hepinizi bekliyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.
Hayırlı geceler.
Biz teşekkür ederiz hocam.
Hayırlı Sağ olun.
Emanet olunuz.